Merhaba arkadaşlar. Bugün el yapımı börek yapacağım. İç harcını kıymalı yapmayı düşünüyorum. Önce kıymasını kavuracağım bu şekilde. Evet, sıvı yağımızı ilave ettik. İçerisine bir paket kıymamı boşaltıyorum. Önce kıymamızı iyi bir kavuruyoruz. Bir tepsisini kıymalı, bir tepsisini de peynirli yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aşama aşama size videosunu çekeceğim. Evet, kıymamızı bu şekilde iyice kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, kıymamız kavruldu. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Çay kaşığının ucuyla karabiberimizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Kıymalı iç harcımız bu şekilde hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iç harcımızı hazırladık böreğimizin. Şimdi hamur kısmı için bir tepsiye 5 su bardağı unumuzu ilave edip, yani 10 su bardağı un ilave edip tuz, su ile yoğuracağım. Şimdi bardakla ölçüp unumu ilave edeceğim. Evet, buraya toplamda 10 su bardağı unumu ilave ettim. İçerisine tuzumu, evet, tuzumuzu da ilave ediyoruz. Toplamda 1,5 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum ve suyla yoğuruyoruz. Evet, yavaş yavaş suyumuzu ilave edip yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Hele hafif yapışan tarzda bir hamur elde ettim. Şimdi hamurumu yarım saat dinlendirip sonra açma şekline geçeceğiz. Yaptığımız hamurlardan bu şekilde yumaklar alıyoruz. Bezelerimizi bu şekilde 12 6 6 12 şeklinde bezeledik. Açma kısmını yapıp
Benim sadece
Açtığımız iki tane bezenin üzerine yoğurt, soda ve sıvı yağ sosumuzu iki kat koyduktan sonra gezdiriyoruz. Alta iki tane, üstte iki tane boş koyuyoruz. Diğer ara kısımlara bu şekilde sosumuzdan gezdirip yediriyoruz. 6 tane alta, 6 tane üste koyup arasına peynir veya kıyma ile döşüyoruz böreğimizi.
Zaten bugün de
Evet arkadaşlar, böreğim pişti. Çıtırtıyı size dinletmek istiyorum. Çıtırtıyı duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Bu da fırından yeni çıktı şu an. Şu an biraz yumuşak. Biraz bekleyince bu da çıtır çıtır olacak. İki tepsi böreğim. Biri kıymalı, biri de peynirli. Arkadaşlar börekleri açtım. Her katına gelecek şekilde yoğurt, sıvı yağ ve biraz soda ile açtım. Bu şekilde her katına sürdüm. Önce ilk katı, alt katı yağladım. İki yufka koydum. Sonra tekrar arasına yoğurtlu, sodalı karışımımdan sürdüm. 6 kat altına, alt kat üstüne sürdüm. Arasına peynir veya kıyma, artık ne istiyorsanız, isterseniz patates yapabilirsiniz. Bu şekilde lezzeti 10 numara gerçekten. Ben çok seviyorum bu böreği. Çıtır çıtır. Şimdi size görüntüsünü de göstereceğim. Ben böreğimizi kestikten sonra fırına verdim. Bu şekilde daha kolay oluyor.
Size şu şekilde göstereceğim. Böreğim bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Kızım sabırsızlıkla bekliyor burada yemek için şu an. Anneciğim ben bunu yiyeceğim, ellerimle yiyeceğim diyor. Gerçekten 10 numara. Evet, böreğimizin son halinde sizlere göstereyim arkadaşlar. Ben size veda ederken kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınız varsa etiketleyerek tarifimi görmesini sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.